Çin'in Şangay kentinde 7-9 Mayıs tarihlerinde düzenlenecek SIAL Çin 2013 Gıda Fuarı'nın tanıtım toplantısı İl Özel İdaresi toplantı salonunda yapıldı. Vali Güngör Azim Tuna ve Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, gıda fuarına katılım ve Çin ekonomisi hakkında bilgiler verdi. Toplantıya bürokratlar, siyasiler, oda başkanları ve iş dünyasının temsilcileri katıldı.
Konuşmanızı sürdürürken aklıma şöyle bir şey geldi. Malumunuz oradaki kalabalık halk aynı zamanda orta ve daha alt seviyedeki insanların tüketim alışkanlıkları değişmeye başladı diye biliyoruz. Siz de söylediniz. Bu noktada İştaş'ta halen çalışan, uzun süredir burada misafir ettiğimiz işçilerimiz var, Çinli. Onlarla yapılacak görüşmeler neticesinde belki bugüne kadar edindikleri ya da sıcak baktıkları konular neler, onları öğrenme şansımız olabilir. Bizi yönlendirebilirler.
Çin ekonomisi konusunda da bir değerlendirme yapan Vali Tuna, SIAL Fuarı'nın çok önemli olduğunu belirtirken, Belediye Başkanı Ülgür Gökhan ise bu çok önemli bir fuar, dünya için çok önemli bir pazar. Bizim özellikle bazı ürünlerle o fuara girmemiz önemli. Zeytinyağı bunlardan birisi. Çin turizm için de büyük bir potansiyel, iyi bir tanıtım yapmalıyız dedi.
Dünyanın için çok önemli bir pazar. Ve bizim özellikle bazı ürünlerde o fuara girebilme şansımızın da olduğunu siz de belirttiniz. Çanakkale ürünleri, başta zeytinyağı olmak üzere. Artı turizm için büyük potansiyel tabii. Onların ekonomisi geliştikçe, kalkınmaları yukarı doğru çıktıkça mutlaka turizmden buraları tercih edeceklerdir. Biz iyi bir tanıtım broşürleriyle yöremizi tanıtma noktasında tabii İngilizce ve Çince olmak üzere bu sefer biraz farklı yapacağız herhalde. Çince'yi kullanmak zorundayız broşürlerde. Onların hepsinin İngilizce biliyor olduğunu düşünebiliriz ama biz yine de Çince broşürler hazırlamalıyız. Tabii oradaki göreceklerimiz bu kadar büyümeye sahip, her yıl %9 büyüme ortalamaya sahip bir ülkede ne olup bittiğini izlememiz lazım. Çünkü çok ciddi, ciddi bir nüfus, ciddi bir ülke, büyük bir ülke ve Uzak Doğu'nun yani önemli bir aktörü. Bu bakımdan balıkçılıktan tutun, turizminden tutun, diğer Bir de onur konuğu ülkemiz bu yıl. Onu da önemsememiz lazım. Bu onur konukluğu içerisinde Çanakkale'nin de ciddi bir sunum yapması lazım. Gerek iş adamlarımızla gerek tanıtımımızla, oradaki ilişkilerimizle ben faydalı olacağını düşünüyorum. Süreç içerisinde yine başka toplantılar olacaktır herhalde. Orada da ne yapacağız, ne olacak? Sonuç itibariyle ben yararlı görüyorum. Teşekkür ediyorum.